Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam İzâ etâkellahu mâlen hadis-i şeriflerle devam ediyoruz. Elhamdülillah. Akaidle alakalı bir bölüm yaptık, çalışmalarımız oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şemailiyle alakalı on dokuz yirmi tane programlarımız var. Onlara da bakarsınız inşallah. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bütün evsafını konuştuk. İman nasıl olur? İman esasları nedir? Bir insan nasıl Müslüman olur? Allah muhafaza hangi durumlarda İslam dairesinin dışına çıkar? on iki on üç öyle bir programlar var. Onlara da bakarsınız inşallah, istifade edilir. E, tefsirimiz devam ediyor hamdolsun. E, çalışıyoruz, hazırlıklar yapıyoruz. Bir de hadisle alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek buyruklarını da bu vesileyle sizinle mütalaa ediyoruz. Ömür sermayemizi bu yolda tüketelim de efendim bir defa hayat yaşıyoruz. Tekrarı yok. İzâ etâkellahu mâlen. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz İzâ etâkellahu, Allah sana verirse malen, bir mal verdi. Fel yura eseru ni'metillahi aleyk ve kerametihi. Yani Allah verdiği nimetin eserini sende görmek ister. Adamın malı var, imkanı var vesaire. Kendisi, çoluğu çocuğu perişan, etrafı, annesine babasına efendim yardım etmiyor. Çok imkanlar var. Yani e, tonlarca altınların üzerinde oturuyor, açlıktan efendim kuru ekmek yiyor. Ya şimdi bu olmaz ki. Allah sana bu kadar nimet vermiş. Bu nimetleri efendim zeheb, Arapçada altın zeheptir. Zeheb kelimesi gitti. Yani o para altın giderse sana faydalı olur, çoluğuna çocuğuna faydalı olur, çevrene faydalı olur. Zeheb gittiği zaman iş görüyor. Mevla Teala sana bir nimet verdiyse Mevla o verdiği nimetin eserini görmek istiyor. Allahu Teala verdiği nimetlerde kısıtlamıyor. Envai çeşit meyveler, sebzeler, yiyecekler. İnsan düşünse aklına gelmiyor bu kadar güzellikler. E Mevla Teala bu kadar rahmetini serdediyor. E, e sana da Allah bu kadar nimet vermiş. Oradan kısıyorsun, buradan kısıyorsun. Çoluk çocuğuna kısıyor, etrafına yardım etmiyor, zekatını vermiyor, hayır hasenatını yapmıyor. Cimrilik çok kötü bir şey.